İbrahim Güneş, e, yaşlı amcanın durumu şöyle söyleyeyim. Kendisi kalp hastası ve aldığı darbelerden dolayı burnu kırıldı ve sürekli burunda kanamanın devam ettiği bilgisini oğlu bizle paylaştı. E, psikolojik olarak da tamamen yıpranmış durumda. Çünkü kendisi de yine oğlunun verdiği bilgiye göre o dayak görüntülerini defaatle izlemiş ve takdir edersiniz ki altmış yedi yaşında bir amcamızdan bahsediyoruz. Şimdi sürekli e, dikkat etmişsinizdir. Yan tarafıma bakıyorum çünkü e, amcanın, Hüseyin Meriç'in oğlunun çıkmak üzere, kapıdan çıkmak üzere olduğu bilgisini aldık. Yayınımıza denk gelirse kendisinden gelişmeleri alacağız. İşte o sarsıcı olayın yaşandığı site, Tuzla'daki sitede tam da burası. Halil Sezai altmış yedi yaşındaki Hüseyin Meriç'e bu sitenin içinde saldırdı. Tabii şunu söylemekte fayda var. E, olayın e, basına yansımasından sonra, o korkunç görüntülerin ortaya çıkmasından sonra e, bütün ilgi buraya yönelmiş durumda. Tuzla'daki bu siteye yönelmiş durumda. Tabii görüntüleri arkadaşlarım veriyor yan tarafta. Ev basma var, odunla içeriye girme var ve kavganın şiddeti o kadar e, sürekli ve dakikalarca devam ediyor ki bakın nereye kadar taşıyor, onu bir göstereyim. Burası sitenin bahçesi. Kavga hemen içeride ev basmayla birlikte devam ediyor. Tartaklama, yumruk, tekme, bütün her şeyle birlikte işte sitenin bu giriş kapısına kadar devam ediyor. Görüntülerde var biliyorsunuz, Halil Sezai bir ara e, saldırı gerçekleşirken e, bir ara sendeliyor ve bir kapının arkasında. E, şu anda da e, Halil Sezai'nin oğlu, e, e, özür dilerim, e, Hüseyin Meriç'in oğlu ile birlikteyiz. Canlı yayındayız efendim. E, geçmiş olsun. Öncelikle babanızın durumu nasıl?
Daha iyi gidiyor. Hastaneye götüreceğiz. Bir daha kontrol ettireceğiz. İşte bu sakinleşmesini bekliyoruz. Çünkü sabahleyin de bir canlıyayın e, yaptı. Orada bir fenalaştı. İlaç kullanıyor. Doktoruyla konuştuk. E, galiba burnunda kırık var ama şey yapamıyorum. Yani sürekli kanıyor falan.
Şimdi Halil Sezai e, Twitter hesabından dedi ki beş aydır beni tehdit ediyordu, silah gösterdi, otuz adam yığdı buraya, sürekli ağır küfürler ediyordu, dayandım dayandım sonunda bu oldu. Bu doğru mu?
Do- doğru olabilir mi? Siz gördünüz sabahın sekiz buçuğunda böyle bir adamı gelip darp eder misiniz? Gidersiniz. E, hukuk var, devlet var. Gidersiniz, şikayetçi olursunuz. Biz şikayetçi olduk. Ben defalarca şikayetçi oldum. Kayıtlar açılır, bakılabilir. Ya,
Şikayetinizin sebebi ne? Gürültü mü, başka bir şey mi?
şikayetimizin nedeni beni ölümle tehdit ettiler burada. Ş- diğer şahsın, e, bu yönetmenin akrabaları, yönetmen dolayı bakışlarıyla, hareketleriyle defalarca.
Neden efendim?
Abi, bu, bu olay bir değişik bir olay. Burası müstakil e, bir ev değil. Dört tane ev, dört, dört tane ev var, iki tane e, villa var. Yani ikiz bu villalar iki tanesi ve alan ortak alan. Ama bu adamlar kanunsuzca bir şekilde bu ev sahiplerini ikna edip, belki de ev sahiplerinin de yararına olacak bir şey. Bir, yani bir ev sahibiyle biz dedik ki, e, e, aradım bir gün. Dedim ki benim burada iki tane çocuğum oturuyor. Burada elli korona var. El, e, uzak durmaya çalışıyoruz. Şu anda hepiniz sağ olun. E, maske takmışsınız. Ben takmıyorum.
E, konuşabilmek için.
Yani kalabalık bir ekiple mi geliyorlar buraya?
E, tabii tabii şimdi benim iki tane kız çocuğum varken benim burada bu olur mu dedim ev sahibine. Benim yasal şeylerim var, ben bu adamlarla bu şekilde kontrat yaptım dedi. E, yani bir ev sahibi komşusuna bunu yapmaz. Yani bu şekilde bir çocuk iç içe olan bir yerde film çekilmesi, bizden izin almadan yapılması. Gerçi belediyeden ekipler de geldi. Böyle bir şey mümkün değil. Sizden izin almadan nasıl çekerler? Şey, zaten biz şikayette bulunmuştuk.
Dün sabah ne oldu? Kavganın
Dün sabah saat sekiz buçukta, ben sekiz otuzda buradan çıkıyorum.
Sizin çıkmanızı mı bekliyorlar?
Benim çıkmamı bekliyorlar. Bakın e, babam e, her sabah kalp hastası. E, bu olaylardan dolayı da çok yıprandı zaten. Biz e, evimizin her yerine kamera, ses görüntülü kameralar koyduk. Çünkü bu adam bir kere daha bizim evimize girdi. Yine ben yoktum.
Evi mi bastı yine?
E yine eve girdi. Karanlıkta net görüntüsü yok ama bunu da vereceğim. E, Temmuz ayında. Biz gittik şikayetçi olduk. Babam gitti şikayetçi oldu. Ben karakola aradım. Çocuklarımın yanındaydım. Çocuklarımı bırakıp gelemedim gece yarısı. E, e, fakat e, kanun işliyor. Kanun işliyor ama biz bunun bu kadar böyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorduk. Baba ben akşamleyin geliyorum veya yeğenleri geliyor kalıyor. Babama şey güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz kendi imkanlarımız ama sabah sekiz buçukta ben işe geç kaldım diye o sabah babama merhaba dememişim. Çıkmışım. Benim de çıkmamı bekliyorlarmış. Şurada bir tane siyah bir Audi'nin içinde e, dört kişi varmış e, şeyde. Bir tanesi saksıyla giriyor. Komşum e, e, saksıyla girdiğini görünce e, bir şey demiyor. Herhalde diyor eve şeyle geldiler. Ama şahıs ilk başta geliyor, bir tane odun alıyor. Odunla oradaki bir aynayı kırmaya çalışıyor. Ayna kırılmıyor. Ondan sonra devam ediyor. Yani aynayı kırsa belki o camı alacak, babamı saplayacak. Yani ne mantıklı. Ondan sonra gördüğünüz görüntüler zaten gayet net. Ee, direkt babamın evine şeyle kır, vurarak şey yaparak giriyor. Babam Mesih sen misin diyor. Sonra babama vuruyor. Babam orada kafasına ilk yüzünde şeyler var. Yani herhalde onu şey yapmış, odun yapmış. Çünkü dışarıda odunla vur, vurmuyor.
Mi olan?
Yarık var şöyle şey olarak. Zaten e, polis ekipler de şeylerini aldılar sağ olsunlar.
Görüntülerde babanız e, öleceğimi hissettim diyor, kelime-i şehadet getireceğim diyor.
Evet, evet orada direkt başlıyor babam.
Evet, ke kelime-i şehadet tartışması var.
Ondan sonra adam daha çok hızlı vurmaya başladığında o anda ne olur ne olur derken aynen aynen orada babam alıyor odunu, dışarı çıkıyor.
Ezan mı okuyorsun gibi bir şey.
Adama bir hiçbir şekilde bir elini bile kaldırmıyor. Yani yetmiş yaşında adam ne yapabilir? Kendini savunabilir belki de. Ama orada dört beş kişi.
Canlıdayız bir dakika.
Evet.
Hesabından şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ben görüntülerin tamamını vermediler diyor.
Evet, görüntülerin tamamının verilmediği, belli bir kısmının verildiği iddiası.
Yok yok. Yok, evde kimse yok. Babam haricinde kimse yok. Darp edilme şansı da yok. Gö- yayınların hepsi var. Her şey var. Darp olayı varsa gitsinler şikayetçi olsun.
Şu anda can güvenliği korkunuz var mı?
Tabii ki, tabii ki. Ya şimdi bu kapıyı açsanız benim evime girebiliyorsunuz. Koruma babama bir ay e, devletimiz sağ olsun e, Yanına bir ekip verecekmiş, koruyacaklarmış. Yani, yani,
Az önce Aile Bakanlığı'ndan ekipler geldi. Neler paylaştılar?
yani özel şeyler ama yani babam sağlığını iyi görmediğini gördükleri için onlar da şey gitme, gittiler. Sağ olsunlar.
Peki yazılı açıklamada bir enteresan ithamı var Halil Sezai'nin. Diyor ki sizin ve ailenizi mafya olarak itham ediyor. Bunu okudunuz mu, gördünüz mü yaptığı yazılı açıklamada?
Sizce? Sizce? Açın babam.
Ya teşbihte hata olmaz. Siz mafya mısınız?
Hayır, kesinlikle böyle bir şey olamaz. Ben eşim <laughs> öğretim görevlisi. Ben bir şirkette pazarlama müdürü olarak çalışıyorum. Ya, ya inanın ya daha çok rencide oluyorum artık şey olarak. Yani e, <laughs> bu bu ülkede mafyaya yer bırakmaz kimse.
Peki bundan
Ve e, <laughs> benim benim kanunsuz ya, yapacağım.
bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya bakın ben yurt dışında yurt dışında yaşadım. Yurt dışında da eğitim gördüm. E, ben e, hız, ya yirmi senedir hız cezası almamışımdır. Yani gidip trafik cezam yoktur. Açır, açarlar bakarlar.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bundan sonra kanun işleyecek. Ya biz e, bizden, bizden özür dileyenler var. Yani kötü demeçler veren, inanın bu Twitter'da veya diğer yer, diğer e, e, sosyal medyada kötü demeçler veren var. İnsanlar hiçbir şeyin aslını aslarını bilmeden e, yani bakın ma- mafya yani ne demek?
Çekimlerin devam etmesine izin verecek misiniz?
Zaten ha- hakkı değilmiş. Öyle bir hakkı yok zaten. Yani direkt belediye ekipleri geldi. Belediye ekipleriyle konuştuk. Biz de bundan sonra size destek olacağız dediler. Yani e, e, film seti mi yok? İnanın yani siz de bu orta bu bu işi yapıyorsunuz. E, çocuklarıyla, torunlarıyla yaşamak isteyen yetmiş yaşında bir insan var. Ve siz burada e, normal, inanın ben normal bir insan olarak e, orada film çekmek istemem. Çünkü bu insanlar rahatsız olur yani komşu.
Kaç aydır böyle bir gerilim var?
Ee, Nisan ayından beri. Nisan ayından beri ilk başta bu kameralar kaldırılsın diye bizi bir, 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 bir pazar yemeğinde bizi bir tehditlerle başladılar. Ama bundan önce zaten normallik vardı. Bu hani bu film şeyi kafalarında oturmamış herhalde, şeye başlamamışlardı. Biz de olayı anlamamıştık. Ya biz bu insanlara e, e, böyle yani basında görüyorsunuz, ben kötü bir insan hiç kimseye ön yargıyla as, ya, yaklaşmam. Ama başımıza gelen inanın yargıya şey, yansımış bir sürü olay var.
Yüz yüze bir özür bekliyor musunuz Halil Sezai'den?
Ya inanın ben yüz yüze göremem. İnanın yani dün e, sabah gördüm, şahıslar benden kaçtılar. Yani yolda denk geldim. E, ne olduğunu anlamamıştım o sırada. Beni aradıklarında babana şey oluyor dediler. Önlerinde durdum. Sonra kaçmaya başladı. Ben de peşlerinden gittim. Kaza yaptım. Yani beni benim arabamın e, üzerine sürdüler, şey yaptılar. Hani ben de kaza yaptım. E, e, babama geldiler. Hani e, ben e, artık yani çok yorgunum. Yani tele, telefonu açmak istemiyorum, şey yapmak istemiyorum. Yorulduk yani, babam da yoruldu.
Peki son olarak şunu, şunu soralım.
Ya çocuklarımı ben bu eve güvenli bir şekilde nasıl getireceğimi bilmiyorum artık. Ben burada e, iki bin on ikiden beri Amerika'dan e, Eğitimden sonra geri döndüm. Ailemle beraber olmak için ama ailemle beraber olamıyorum. Ailemle beraber olamıyorum bu insanlar yüzünden. Çünkü e, dolaylı veya e, yani direkt veya indirekt e, bize bir şekilde e, bize bir şekilde şey yapıyorlar.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Tabii önemli bir olay, bir sanatçının böyle bir görüntüyle anılması, böyle bir şeye karışması, altmış yedi yaşındaki bir vatandaşımıza darp etmesi ve e, az önce gördüğünüz saldırıya uğrayan Hüseyin Meriç'in e, oğluyla e, gelişmeleri, olayları konuştuk ve son olarak da artık duygulanmaya başladı ve ağlamaya başladı. Durum bu, elbette takdir milletimizin diyoruz ve sözü Tuzla'dan size bırakıyoruz.